Örneğin Konya'da bir vakayı Türk Tabipler Birliği olarak biliyoruz. iki yüz elli yedi kişiye bulaştırdı. beş tane yakını, amcası, babası, ablasının ölümüne sebep oldu. beş ölümle sonuçlandı. Bir ümreden getirip karantina altına almadığımız vaka. O zaman biz bunu bu gözle baktığımızda, yani halk anlayabilsin diye bu rakamları veriyorum. Yani bu gözle baktığımızda siz Covid şüpheli bir sağlık emekçisini düşünün, karantinaya almadınız çünkü test yapmıyorsunuz. Belki de hiçbir bulgusu yok. Şu anda yapılan ikinci büyük hata, Covid şüpheli vakalarda eğer test negatifse bu kişi ölse bile ölüm tutanağına Covid geçmiyor. Covid testi pozitif olmayan vaka, yani P C R testi pozitif olmayan vakaya Covid tedavisi verebiliyorsunuz ama tanısına Covid giremiyorsunuz. O zaman rakamlar, rakam, işte rakamlar o zaman bizim, yani hekimlerin önünü açan rakamlar olmuyor.
Neden?
O rakamlar doğru rakamlar olmadığı için bizim kaygımız artıyor. Halkımız adına kaygımız artıyor.